Evet, Hazreti Yuşa'nın türbesine geldik arkadaşlar. Tarihte e, Hazreti Musa'nın yeğenidir. E, birçok yerde bilgiler alabilirsiniz zaten. Ama ben böyle küçük küçük sizlerle paylaşmak istiyorum. Buradaymış halas.
Evet buyurun, sobaliyerimiz var, çayımız var, gözlememiz var.
Gerçi bunu böyle güzel almaz anneciğim ama.
Evet, sis olduğu için ama yine öyle.
Sis olduğu için.
O ışıl ışıl yazın
Ah, Allah. Geliyorum anne dur. Ne güzel. Berkay yer mi mısır? Aa, şöyle. Oo. Evet, zamanında Karadayı'nın çekildiği restoranda. on yıl önce gelmiştik buraya. Anne gel gel. Gel gel.
Yıl sonra yine aynı yerde biz burada. Bayağı kalabalık, bakalım kendimize yer bulabileceğiz mi? Ne var orada? Aman Allah'ım! Burada küçücük bir şey var. Büyük de var. Küçük de var. Burası Alaz'ın diyarı. Babası. Bayılır ara Alaz buraya. Aman Allah'ım. Bütün minnoşlar burada, çok güzeller. Bu mu anneleri? Ay çok güzelsiniz siz.
Ama bak bu çok anne hastası.
Çok tatlısınız siz. Ay. Çok güzeller anne. Çekim yapıyorum. Dur te anneciğim, dur. Bak. Yer yokmuş, oturamadık. Ama <laughs> olsun. Biz yine kahve içecek yer bulur. <laughs> buluruz aşkım. Öyle alayım şöyle tepeden tepeden. Çıkıyorum buraları. Çok güzeller.
Buradan denize bak yani.
Oo bak. Güzel.
Anne.
Aldım aldım anne.
Şey diyorum bak şu köşeye şuradan.
Çok güzel. Anne. Bu çok romantik anne. Senden tutunayım anne. Düşersem en azından köstekle.
Aynen aynen.
Hemen takılmıyorum.
Denizi görüyor musun?
Şu güzelliğe bak ya. Şekerler. Tabii.
Sanat
Nereye?